Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine efsane bir Pet Simulator doksan dokuz videosuyla karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar açıklamadan da okuyacağınız gibi birkaç gündür çok güzel şekilde zar kasıyorum ve şu an bayağı birikmiş durumda. Ana hesabımdakileri hemen göstereyim size. Gördüğünüz gibi sadece bu hesabımda yüz tane birikmiş. altı hesapta birden kastım. İki tanesini sonradan dahil ettim ve onların mastery'leri açık olmadığı için çok güzel kasamadılar ama onlarda da var bir yirmişer tane. Yani toplamda çok sağlam bir zarım var. Bakalım hatta ne kadar zarımız varmış. Şöyle göstereyim. altı tane hesaptan Tiny Task uygulamasını kullanarak birkaç gündür zarları toplattırıyorum. Bakalım neler var. Şöyle büyüteyim bir. Şurada altmış tane var. Para yetmediği için diğerlerini bütünletemedik. Şuradan otuz, otuza böldüğümüzde yüz on iki tane buraya gelecek. Yani yüz yetmiş dört tane olacak. Onu da üçe böldüğümüzde böyle bir elli, altmış tane falan gelecek. Yani de burada da bir yüz yirmiye yakın zar var. iki yüz yirmi oldu bile şimdiden. Buraya bakalım. Burada şurada az var ama şurada bayağı bir birikmiş. Ne gelecek buradan? yüz elli desek, buradan da buraya otuz desek. Bu hesapta da bir elli tane var. iki yüz yetmiş oldu. Şöyle buraya bakalım. Burada da bayağı bir birikmiş. seksen sekiz tane burada var, elli burada var. Buradan buraya ne kadar gelir? yetmiş tane falan gelse yüz elli, bir elli tane, hatta elli beş tane çıkacak. yüz beş olacak buradan. Ne oldu? üç yüz altmış falan oldu sanırım. üç yüz yetmiş o civar. Bu son iki hesap, bunlar da az birikti artık. Şuradan biraz geçse buraya kaç? yirmi beş tane geçse. altmışa doğru gidiyor. yirmi beş tane de burada olacak yaklaşık. dört yüzü bulduk, evet. Bu hesapta da yine az bir şey var. Buradan yaklaşık dört yüz elli tanesi bir tane büyük zar ediyor. Yani buradan yedi tane gelse, buradan da doksan tanesi bir tane ediyor. Buradan da on iki tane gelse yine bir yirmi beş tane falan var. Yani zorlasak bir dört yüz otuzu buluyoruz sanırım. Bayağı bir zarımız var.
O zaman hazırsanız kötüden iyiye doğru bu zarları açmaya başlayacağım. Bakalım bu kadar zardan ne çıkaracağım. Yukarıdaki bonusları kötü hesaplarda kullanacağım. Çünkü onlarda coins'imiz az ama iyi hesaplarımda o yukarıdaki şuradaki bonusu kullanmayacağım arkadaşlar. Çünkü onun huge çıkarmaya bir etkisi yok. Sadece daha fazla coin veren, normal stat pet çıkarma şansınızı etkiliyor. Sadece parası az olan hesaplarda onları kullanacağım. Şimdi başlayalım. Evet, ilk zarla başlıyorum. iki yüz K çok kötü geldi. Devam edelim. İkinci zarla devam. Böyle güzel bir şey. Ah, neyse, amorti ediyor kendini. Devam edelim. üç yüz elli K çok kötü geldi. Güzel, iki milyon gayet güzel. En azından yeni zarlar yapmak için kullanacağız. Ben bunları kullanmayı unutmuşum. Şu an kullanıyorum. Siz bu işlemi yaparken unutmayın. iki yüz elli K kötü oldu. Neyse, yeni zarlarımızı yapmaya gelelim. Burada elle yapmamız lazım. Eğer create otuz beş dersek bütün paramız gidecek. O yüzden biraz elle yapacağız. Paramızın yarısıyla bunları yaptıktan sonra kalanıyla da bunları yapacağız. Şimdi şuradakileri artık yüz beş şeklinde topluca bir açacağım. Şöyle bir üç milyon işte ilaç gibi oldu. Hemen devam edelim zar yapmaya. Yine bütün parayı harcamayacağım. Yoksa Mega iki yapmaya yetmeyecek. Biraz elle yapalım. Evet, bunları da yaptık. Şu ana kadar on tane açmıştık bu hesapta. Kalanını da şöyle topluca açacağım. Daha hala zar yapabiliyoruz ama. üç milyon çok iyi. O zaman direkt kalan zarları da yapalım. Sonra hepsini. Şöyle altı tane daha geldi. Yani bu hesaptan toplam yirmi beş tane açmış olacağız.
Ve arkadaşlar bu hesaptaki son dice yirmi beş tane harcadık. Bakalım huge çıkacak mı? Ve çıkmadı arkadaşlar. Bu hesapta artık şansımız yokmuş diyelim. Ve bir sonraki hesaplara geçelim. Ve şimdi sırada bu hesap var arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şöyle hepsini kullanacağım. beş milyonla çok güzel başladık. Güzel. Bu nasıl gelebiliyor ya? altmış dokuz K. Evet arkadaşlar, bitti zarlarımız. dokuz buçuk milyon paramız var. Hemen yeni zarlarımızı yapalım. Evet, on sekiz tane daha yaptık. yedi tane az önce açmıştık ve bu hesaptan da yirmi beş tane çıktı yani. Hemen onları da açalım. Açmadan önce ben yine bunları unutmuşum. Hemen şöyle yapalım ve başlayalım. sekiz milyonla güzel başlangıç. Ama bir huge alırız ya. Hadi bakalım. Arkadaşlar huge şansını sanırım azaltmışlar. Çünkü elli tane zar harcamış olacağız şimdi ve henüz bir tane bile huge çıkmadı. Bufflamışlardı ama sanırım tekrardan nerflemişler. Evet arkadaşlar. Maalesef bu hesaba da huge çıkartamadık. Şu an için elli zarda sıfır ilerliyoruz. O zaman bu hesabı da geçiyorum. Bir sonraki hesaptan devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu hesapla devam ediyoruz ve bu hesap size tanıdık gelecek mi bilmiyorum ama Noob to Pro hesabımız, yani sıfırdan Titan'a serisini çektiğimiz hesap. Bakalım bu hesaba huge çıkarabilecek miyiz? Şöyle zar bufflarını bastım. Buradan on dokuz tanesini direkt şöyle başlatıyorum. Bakalım çıkarabilecek miyiz? Ve huge çıktı. Direkt ilk zardan huge'umuzu çıkardık. Shiny Temporal Owl geldi arkadaşlar. Pardon, Shiny değilmiş. Yanlış gördüm sanırım. Hemen kontrol edelim. Evet, Shiny'ymiş arkadaşlar. Bu hesaba çıkardığımız ilk huge Shiny oldu. seksen beş milyon value'su var. Ve on altı nokta yedi K'da exist'i varmış. Sıfırdan Titan'a serisinde bu huge'u bu hesapta kullanmaya devam etmeli miyim yoksa etmemeli miyim? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. O zaman devam ediyorum. İlk huge'umuzun Shiny olması çok tatlı oldu bence.
Şu an elli bir tane zarımız var arkadaşlar. yirmi tane de daha önceden açmıştık. yetmiş oldu. Önceki hesaplardan elli tane açtık. Şu an yüz yirmi tane zarımız burada hazır. Ve bir tane daha huge çıktı arkadaşlar. Bakalım ne verdi. Ve jellyfish çıktı arkadaşlar. Normal gibi gözüküyor. Evet, Abyssal Jellyfish normal çıktı arkadaşlar. Ve sıfırdan Titan'a hesabımızdaki ikinci huge oldu. Ve arkadaşlar son bir zarımız kaldı. Bakalım huge çıkacak mı? Çıkmadı arkadaşlar. Bu hesapta da iki tane huge alabildik. Şu an için yüz yirmide iki şeklinde gidiyoruz. Yani yüz yirmi zardan iki huge çıkardık. Biri gördüğünüz gibi Shiny Temporal Owl, diğeri normal bir Abyssal Jellyfish arkadaşlar. Ve sıradaki hesaba geçebiliriz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada elli zarımız var ve yapılacak daha bir sürü zar var. Önce bu elli zarı açacağız, sonra diğerlerinden devam edeceğiz. Şöyle yüz elli diyerek başlatıyorum. Bakalım buradan huge kaç tane çıkaracağız ya da çıkarabilecek miyiz? dokuz milyonluk çok güzel bir başlangıç yaptık. Evet, elli tane açtık ama hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Hemen gelip kalan zarlarımızı da craftlayalım burada. Bir elli yedi tane daha çıktı. Bakalım bu sefer bu elli yedi taneden bir şey çıkarabilecek miyiz? Şu an yüz yetmişte iki olarak gidiyoruz. Bakalım bir şeyler çıkacak mı?
Ve sonunda çıktı. Ne çıktı? Bir tane normal jellyfish çıktı arkadaşlar. Hemen bakalım. Şunlardan biri sanırım arkadaşlar. Hesapta zaten varmış ama gördük, normal bir jellyfish çıktı. Devam edelim. En azından bu hesapta çıkmadı demeyiz. yirmi dört tane daha var. Devam. Ve bir tane daha geldi. Evet, Temporal Orb geldi arkadaşlar. Şanssız şanssız dedik ama bütün şansını son zarlarda kullanmaya başladı sanırım. Devam edelim. Daha on üç tane zarımız var. Ve son zar. Buradan da çıkmadı arkadaşlar. Şu an için yaklaşık olarak iki yüz otuzda dört çıkardık. O zaman devam edelim arkadaşlar. Şöyle altmış bir tane var ve yapılacak daha bir sürü zar var. Bu altmış bir taneden başlıyoruz. Bakalım çıkarabilecek miyiz bu hesabı?
Evet arkadaşlar, altmış bir tane zardan bir tane bile çıkaramadık. Şansları gerçekten ciddi oranla düşürmüşler. Şu an için iki yüz doksanda dört olarak gidiyoruz. Bakalım son zarlarımızı da craftlayalım. Bakalım ne kadar çıkarabileceğiz. Ve elli sekiz tane daha zar üretmiş olduk. Bunları da açtığımızda üç yüz elli tane zar açmış olacağız. Şanslarımızı basmayı unutmuşuz. Siz unutmayın. Şöyle beyazları da kullanalım ve elli sekiz taneyi kullandım. Başlayalım. Ve sonunda bir huge Mechatronic çıkardık arkadaşlar. Shiny değil, Rainbow değil, düz Mechatronic çıktı. Devam. Bir huge daha çıktı. Bakalım ne verecek? Temporal Owl verdi. Yine Shiny değil, Rainbow değil, düz bir owl aldık. on dört zarımız daha var. Devam edelim. Ve son zarımız. Evet, son zarımızı da kullandık. Şu an üç yüz elli tane zar kullanmış olduk ve altı tane huge çıkardık. Bu hesabı da bitirmiş olduk ve son hesabımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, son hesap yani ana hesabıma geçtim. Burada şu an yüz bir tane Mega Lucky Dice iki var. Bunları da açtığımızda toplamda dört yüz elli tane açmış olacağız. Bakalım şu ana kadar ilk iki hesaptan hiç çıkaramadık. Sonraki üç hesaptan ikişer tane çıkardık. Bakalım bu hesaptan kaç tane çıkaracağız. O zaman başlayalım. Ve ilk huge'umuz geldi. Normal bir Temporal Owl çıkardık. Henüz onuncu Dice'dayız. Çok güzel. Evet, bir tane daha huge çıktı ve Butterfly çıktı arkadaşlar. Düz bir Butterfly çıkardık. Bakalım son on sekiz zarımız var. Bir şey daha çıkacak mı acaba? Evet, zarları tükettik. Toplamda dört yüz elli tane zar açtık ve sekiz tane de huge çıkarmış olduk. Yani yaklaşık olarak elli beş zarda, e, bir tane huge çıkarmış gibi bir şey olduk. Sadece bir tanesini shiny çıkarabildik. Diğerlerinin hepsi normal çıktı. Hiç Rainbow, Golden ya da Shiny Rainbow gibi güzel huge'lar çıkaramadık. Titanic tabii ki de çıkaramadık.
Şans ne kadar düşürülmüş olsa da yine de bir hafta içerisinde ben yaklaşık olarak yirmi iki tane sanırım huge çıkardım ve bu çok güzel bir oran. Yani ne kadar zorlaştırılmış olsa da haftada yirmi iki tane huge almak çok güzel arkadaşlar. Umarım hepiniz bu haftayı iyi değerlendirmişsinizdir. Bu videoluk benden bu kadardı. Hoşça kalın. Bay bay.